Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
İnsanları huzura bâis üç unsur vardır. Aklı selim, kalbi selim, ruhu selim. Bunlara bağlı hiss-i selim de diyebilirsiniz. Bunlar insanı huzur iklimine götürür. Huzur atmosferinde dolaştırır. En acı anlarda bile insan sürekli huzur soluklar. Aklı selimse, kalbi selimse, ruhu selimse, letâif-i insaniyesi selimse, yani arızalardan müberra, virüs bulaşmamış, nefsani ve cismani virüs bulaşmamış ise, insan her yerde hemen huzur soluklar. Kimseyi rahatsız etmez. Ve herkes keşke o gelse de yanımızda otursa der. Hani nasıl İbn Abbas bir yerden geçerken, Hazret çok koku kullanıyor, gül yağı sürüyor, öyle geçiyor. Pencerelere koşuyor millet, acaba ıtriyatçı birisi mi geçti falan diyorlar. Aynen öyle. İnsan geçtiği her yerde güzellikler sergilemeli. Huzura bâdî/bâis tavırlar sergilemeli. Ve millet demeli ki keşke o gelip hep önümüzden geçse, durduğumuz saflarda içimizde bulunsa, yanımızda olsa, bir şeyler söylese de kulaklarımızın pası açılsa, nöronlarımız farklı harekete geçse, kuvve-i hafızamız duymadık şeyleri duysa ve duyduğu o şeyleri de orada hep hıfzetse, sonra diyeceği edeceği şeyleri onunla test ederek ortaya koysa. Huzur insanları başkadır. Onlar kimseyi incitmezler, kırmazlar, rencide etmezler. Evvela herkese insan olarak bakarlar. İnsan insan ise nerede duruyorsa dursun, hangi anlayıştaysa olsun, insan insandır. Neden?
Nakış nakkaşsız olmaz. Bir sanat sanisiz olmaz. İnsan Allah'ın nakşettiği bir şeydir. Onun kudret, irade, meşiyet fırçasından geçmiş. Ahseni takvime mazhar yarattım demiş kıvamında. İç dış yapısıyla öyle ahenk içinde bir varlık ki, şimdi anatomistlerin çok küçük parçaları bile tahlillerinde ortaya çıkıyor. En küçük bir parçacığında bile ihtimal hesaplarına göre, riyazi mülahazaya göre trilyoncu ihtimalde o şeyin kendi kendine olması mümkün değil. İşte böyle bir sanat eseri. Böyle bir sanat eseri ortaya koyan Allah'a karşı sanatından dolayı saygı duymak. Allah'ın sanatına onun sanat olması itibariyle saygı duymak. İman ona ayrı bir derinlik, ayrı bir buğut kazandırır. İslam ayrı bir derinlik, ayrı bir buğut kazandırır. Kalbi hayat, ruhi hayat ayrı bir derinlik, ayrı bir buğut kazandırır. Fakat bütün bunlar bir yönüyle o insanın maddi, manevi anatomisiyle alakalıdır. Maddi anatomisini Alexis Carrel güzel tahlil etmişti 50'li yıllarda. Zannediyorum 58'de falan da kitap Türkçe'ye tercüme edildi. Bir de insanın manevi anatomisi var. O da insanın imanı billahı, marifetullahı, muhabbetullahı, zevki ruhanisi, aşku, iştiyaku, likaullahı. Evet, cüda düştüm güzellerden, derem hasreta şimdi. Evet, senden uzak kaldım. Bir an evvel kavuşma iştiyakıyla, kalbimin ritimlerinde onu sen biliyorsun. Kalbim hep senin için çarpıyor falan. Nabızlarım senin için atıyor. Öyle bir iştiyakla, hani Hazreti Mevlana'nın vefatına şeb-i arus diyorlar. Evet, işte o dostun dosta ulaşması anı. Şimdi düşünce dünyasını böyle ulvi şeylere, çok yüksek gayelere bağlamış bir insan, zannediyorum dünyada çektiği şeylerden hiç ızdırap duymaz. Çünkü başta kazanacağı şeyi başta kazanmış demektir. Sıkıntılar geldiği zaman baştan kazanmış olduğu şeylere nazarını diker.
Nazar yoluyla onlar beynine akar ve bütün benliğini sarar. Sonra da kendi kendine halk ifadesiyle bağışlayın, ulan boş ver der. Neyi? Zincirlere vurulmayı, Promete gibi dağın başında bir yere çivilenmeyi bunlar. Adam boş ver der. Boş ver.